Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yamaç, bugün sizlerle. Neyse. Bakın. Boncuklu var içinde arkadaşlar, bakın. Bakın dur. Gör nasıl göster. Hı. Hı. Neyse arkadaşlar, konumuz bu değil. Ama bununla videomuzu çekmek istiyorsunuz yani abi bununla birisini döv falan tabii istemeyin. Katil olurum sonra. <clears throat> E arkadaşlar bugün e, Squid Game ile ilgili konuşacağız. E, sadece video iki dakikalık, bir dakikalık olacak. Ne diyecektim amına koyayım ya. Arkadaşlar durun. Ne diyecektim? Amına koyayım, ne diyecektim? Arkadaşlar e, şimdi hatırladım. Squid Game ya kaç kez dedim. Squid Game var ya arkadaşlar. Birinci sezonda sıfır sıfır bir numaralı bir oyuncu vardı. <clears throat> Dede. E, hatırlıyorsan işte birinci sezonun kaçıncı bölümünü hatırlamıyorum. İzledim ama hatırlamıyorum. Niye malım çünkü. Anlat. Silahı var. Neyse. Sonra arkadaşlar orada e, dört yüz elli altı numara yani Gyun e, birinci sezonda tabi şey diyor. İşte o kare, kare miydi, üçgen miydi, yuvarlak mıydı, daire miydi yani. Hatırlamıyorum onu da, malım çünkü amına kafasını siktiği. Sonra arkadaşlar orada e, ben sade süt içemem mi, çikolatalı süt falan yok mu derdim demişti herhalde. Sonra işte sıfır sıfır bir numara da yani dede de benim oğlum da öyleydi. Sade süt içemez. Sen net yok ilk şey demişti Güne. Sen net babandan çok dayak yiyorsundur. Nereden bildin diyor Gyun'da. Ya ben niye hikayemi anlatıyormuş gibi anlatıyorum onu da bilmiyorum. Sonra benim oğlum da öyleydi. Sade süt sevmez dedi. Sonra ikinci sezonda da Fred, Fred mi? Dilim dönmüyor. Frontman'i biliyorsunuz. O bir ara oyuna katılmıştı ikinci sezonda. Heh. İşte o zaman orada şey, bir tane hamile bir kadın vardı hatırlıyorsunuz. İşte o da iki binlerdeydi, ekipteydi. Ya üç dakika oldu video, iki dakikası boş ama.
İşte e, frontman hamile kadına, yok erkeğe sadece sütünü verdi. Zaten al işte ben sadece sütü sevmezdim falan dedi. Demişti ya. Ben o bölümde ne demiştim söyleyeyim mi yani? O iş, işte aklıma gelmişti. Frontman o de, dedenin oğlu muydu acaba? Yani, konuşturucu bence değil mi arkadaşlar? Bu aklıma çok takıldı dün gece de. Anlatayım dedim. Bazıları fark etmiştir, bazıları fark etmemiştir. Arkadaşlar bir ara bir tane montaj var. Böyle şey, hepiniz hoş geldiniz ikinci sezona falan. Geri kalanını hatırlamıyorum. Sonra da ooo Bedran ne haber? Sen niye geri geldin falan. Seni de, deli mi sikti amına koyayım falan demiştim. Neyse bunu bilen vardır. Hadi pardon. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Hadi görüşürüz.